Herkese Euro Truck Simulator ikinin yeni bölümünden yeniden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, bu on sekizinci bölüm olacak. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde artık filomuzu, yani garajımızı daha doğrusu garajımızı büyüteceğiz ve filomuza iki tane araç katacağız ama tabi maalesef yine bir banka borcunun daha maalesef içine gireceğiz. Şuradan şimdi hizmetler dediğimizde banka diyoruz. Bakın artık o on bir milyonluk, o ikinci bölümde çektiğimiz on bir milyonluk kredinin son aşamaları işte altmış iki yetmiş, yani bir şey de kalmamış. Burada geri de ödeyebiliyorsun şu anki parayla. Ama zaten bunu ödersek bile yani bir şey olmayacak bize, bir esprisi olmayacak. Şimdi ne yapacağım? Ben kredi çekeceğim yine bir on bir milyon daha. on bir milyon daha kredi çekeceğim. Garajı büyüteceğiz, İstanbul'daki merkezimizdeki garajı büyüteceğiz. İki tane de tır alacağız garajımıza. Maalesef krediye başvurmak zorundayız ama en azından filo büyüyor. İşte totalde şu an on üç milyon param var. Ne yaptık yine? on bir on iki milyon kredi çekmiş olduk. Dün yayın yapmıştık. Olbia'daydık bildiğiniz üzere, İtalya'da Olbia'da kaldık. Şöyle Olbia'ya gelmiştik dün yayında. Şimdi ben ya çok uzun bir mesafe gitmeyi düşünmüyorum zaten. Böyle hatta mesela Roma Pescara gibi yan yana bir şehir gideceğim. Çünkü araç alma işi zaten araya girecek. Video çok uzun olsun istemiyorum bu yüzden. Çok uzak mesafe, uzun mesafeye gitmeyeceğim. Şimdi şirket diyoruz. Garaj yöneticisi diyoruz. Bunu geliştir dediğimde iki milyon sekiz yüz seksen bir T L karşılığında bunu büyütüyor bize. Garajımızı büyüttük. Yani artık İstanbul şirket merkezi en büyük halini, beş araçlık halini almış oldu. Şu an beş araç alır konuma geldi garajımız. Artık en büyük garaj konumuna geldi. Gördüğünüz üzere büyüdü. Seri olan ilginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten bu seri güzel gidiyor bizler için. Evet, beş tane araç alır durumda şu anda İstanbul'daki merkez garajımız. Çekici galerisi deyip şuradan Volvo seçilen galeriye git demek zorundayım. Çünkü A T S'de alıyor, E T S'de almıyor.
üç üç altı milyon eder. Ya bu araçlara motor dahi takmayı planlamıyorum. Ya aslında taksak iyi olur da. Yani motor gücü en azından şöyle beş yüz yapılabilir ama ya yapmasak da bir şey değişmeyecek. Sonuçta bunlar şirket, yani şoförlerin kullanacağı araçlar. Bence hiçbir şey yapmaya gerek yok. İki tane biz direkt bunlardan alalım. Satın al diyeceğim. Hayır diyoruz. Bu arada neden Aero'nun ilk paketini alıyorum? Çünkü Aero daha ucuz. Bakın. Şu üç milyon dört yüz yirmi beş bin liste fiyatı. Bu üç milyon üç yüz otuz sekiz bin. Yani bu daha ucuz. Şoförlere bunlardan alacağız. Satın al diyorum. Hayır diyorum. Hemen İstanbul'u seçiyoruz. Şuraya. Yine hayır diyoruz. İstanbul'u seçiyoruz. Evet, iki tane aracımızı da aldım. İki aracımız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hemen İş ve İşçi Bulma Kurumu'ndan şoför tutacağım. İki tane yetenekli şoför lazım bana. Hemen bir yedi olan şu iki arkadaşı alacağız. İstanbul'daki garajlarımızda yeni tırlarımıza geçecek onlar da. Hemen şu abiyi de alalım. Yani on sekizinci bölüm bu bölüm artık daha garaj beş araçlık haline yeni geldi. Yani seri doğal hızında ilerliyor aslında. Evet, üç nokta üç milyonum kaldı. Şimdi ben sür dediğimde beni İstanbul'a mı attı, İtalya'da mıyım ben? Ha, ben İtalya'dayım değil mi? Bakayım, ben İtalya'dayım aynen. Şöyle diyelim. Aynen, ben İtalya'dayım. Ya buradan Porto'ya, Porto Visco'ya, Bastia'ya falan gideriz muhtemelen. Öyle kısa mesafe bir yolculuk yapacağım. Bu bölüm uzun bir bölüm olmayacak. Şimdi ben de bir enter'a basayım. Serviste değil miyiz biz? Şu serviste ben de bir motor değişikliği yapacağım. Bu arada aracı komple beyaz yaptım. Dorseyle uyumlu olsun diye. Evet, ne diyor? Değiştirecek şey, çekicinizi değiştirin diyor. yedi yüz beygire çıkarıyorum kendi çekicimi. yedi yüz olsun. Bu zaten E V R'nin. Öyle ekstradan başka bir şey yapmayacağız buna. Ya aslında motoru ellemeyip de dorse değiştirilebilir mi? Dorse, dorse, dorse. Soğutucu dorseye mi geçsem diyorum. Bir dakika, motor, motor olayını bir iptal et. Şimdi ne kadar var? Total benim param ne şu an abi?
üç yüz otuz üç nokta üç milyon diyor. Hah. üç milyon üç yüz on üç bin param varmış benim şu an totalde. O dorse dört milyon falan. Kendi dorsemi sattığımda ne diyor abi? üç milyon üç yüz on üç bin burada var. Gerekirse bir milyon da şöyle çeksek. Eski dorseyi de satarsak. Yani. Hatta önce eski dorseyi satayım, yetmezse kredi çekeyim. Artık ben de soğutuculu dorseye geçeceğim. Hangi markadan modelden alacağım bilmiyorum. Hatta şunu çekelim abi. Garanti olsun. Garanti olsun. üç yüz yetmiş beş bin para değil, en uzak mesafelere gider öderiz. Totalde on dört milyon şu anda geri ödemem gereken borç var. Şimdi buradan katalog şir-, şirketler diyeceğiz. Şey şirket diyeceğiz. Dorse yöneticime geleceğim. Bu arkadaşı satacağız. Hadi güle güle bakalım. altı milyon oldu param. Artık biz de soğutucu dorseye geçelim yani. Gerekiyordu. Hizmetler dorse alımı. Ya Tırsan'da mı geçsem? Bütün şeyler var. Dorse D L C'ler var bu arada bende. Tırsan'a mı geçsem? Yoksa işte bak diğer markalar var. Bu şey Felbinder şey direkt bu şekilde. Bu normal dorselerde var. Bunlar tanker olarak Felbinder markasında sadece tanker var. dört tane beş tane tanker var onda. Şey yani çekiciyi takıyoruz. Şurada ondan sonra bunu white yapıyoruz boyamasını. Şurada da noktaları seçiyoruz. Ben şunları bir halledeyim. Sonra devam edelim. Ben yine ne yaptım? Tabii ki milli ve yerli gururumuz Tırsan'ı seçtim. Krom falan seçmedim. Bayağı Tırsan'ın soğutuculu dorsesini aldık. dört milyon dört yüz otuz beş bine geldi. Her şeyini taktım dorsenin. Her şeyini hiçbir eksiğini koymadan taktım yani. Böyle palet dolabı, işte yangın tüpü, öne, öne şuraya tığ yazısı taktık bak. Pankart taktık şuraya. Jantları tak, şeyleri, çamurluğunu taktım. Ekstradan şuraları krom jant yaptım. Lastiklerine Michelin seçtim. Arkasını, önünü, her yerini taktım. Bize totalde dört milyon dört yüz otuz beş bine mal oldu. Onayla diyelim. Satın al diyelim. Tabi bunu İstanbul'a yollayacağım. Mecburen. Yani İstanbul'a. Garaj İstanbul diyor. Önerdik. bir buçuk milyon para kaldı abi. Bir buçuk milyonla artık. on üç milyon borcum var yine. Hadi bakalım. Şimdi ne diyeceğiz? Hızlı yolculuk. Şey pardon. Şirket garaj yöneticisi diyelim. Hızlı yolculukla bizi tamirhaneye götürüyor çünkü. Artık beş araçlık bir garajımız var. Git diyorum. yetmiş bin liraya da oraya gidiyoruz abi. Şimdi dorseyi almak için mecburen İstanbul'a dönüyorum. Çünkü başka türlü dorseyi alamam.
Şimdi Dorseyi bağlayacağız. İstanbul, Tekirdağ falan yaparız. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız. Şimdi buradan geliyoruz. Kullan diyoruz. Bu şahsi hale getir diyorum. Şahsi hale getir dediğimizde Dorse sadece bana ait oluyor. Yani başka kimse süremiyor, kullanamıyor, alamıyor. Şoförler alamıyor yani kısacası o. Benzin durumumuz iyi. Dün doldurmuştuk yayında zaten. Evet, Tırsan'ın soğutucu dorsesini de aldım artık. Artık soğuk gıda, gıdasal ürünler taşıyacağız bununla birlikte. Şimdi şuradan hemen işler diyelim. Yük piyasası diyelim. Artık bize işte nere var? bir milyon altı yüz bine Macaristan var. bin yüz kırk bir kilometre. Aslında çok da uzun değil de. Ya gerçekten şu an o yolu gidemem. Hani bugün şu gece de hem E T S yayını yaptık hem sabaha kadar Farming Simulator yayınladım. altı saat Farming Simulator yayını vardı. Biraz yorgun hissediyorum. Kusura bakmayın. O yüzden böyle yakın bir mesafe gideceğiz. İstanbul Edirne, İstanbul Tekirdağ, Edirne, Edirne, Tekirdağ, Edirne, Tekirdağ, Tekirdağ demiş. Ha şu var bak yüz doksan bini. Tamam, beş tonluk tıbbi ekipman taşıyalım. Ben şimdi o şirkete gideyim. Evet, İstanbul'dan Tekirdağ'a ben yükümü buldum. Kontağı çevireceğiz ve yolculuğumuz başlayacak. Şöyle hemen işine bakalım. Yeni aldığımız soğutucu dorseli tıbbi ekipman taşıyoruz. beş tonluk bir tıbbi ekipmanım var. İstanbul'dan Tekirdağ'a gidiyoruz. yüz kırk iki kilometrelik bir yolumuz var. Bugünkü yolculuğumuz kısa olacak. Haydi bakalım. Haydi bismillah diyelim ve kontağı çevirelim.
Güvenli yolculuklar.
Yani yayında vesaire derken yine oynarız bununla. Zaten bol bol bu, bu profilde serimiz devam edecek. Arada yayın da yapıyoruz ki artık sizler de özlediniz yayını. Bir süredir yayın da yapılmıyordu. Dün bir yayınımız oldu. Yine yani olur durumuna göre, gününe saatine göre değişir.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sola dönün.
Haydi bakalım.
Sola dönün.
Tekirdağ. Hemen şuradan bir saat kırk iki dakikalık bir yolumuz var. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Yollara düştük yine. Ya dedim ya, bilerek kısa bir yol seçtim. Yayında uzun yollara gitmeye özen gösteriyoruz. Artık videoda böyle kısa kısa yolculuklarımız olacak. Yayında daha kolay oluyor uzun yola gitmesi. Ondan ötürü genelde yayınlarda seçiyorum.
Soldan devam edin.
Güzel ve büyük İstanbul'umuzdan, oyunun en büyük şehri İstanbul.
Soldan devam edin.
Her yer ayrı bir güzel yap yapıldı ya bizim D L C. Yani şu, gerçekten büyük bir D L C. Hani bu yüzden işte Türkiye D L C'sini adamlar tek seferde yapamıyorlar. Yani düşünün, İstanbul'un sadece bir bölümü bu yani. İstanbul'u bile yapmaya kalksalar, yani küçültmelerine rağmen söylüyorum. Küçültülmüş hali işte yani. Yani bina vesaire olarak söylüyorum, küçültülmüş hali yani. Şu küçültülmüş hali. Yani şu yarısı. Yarısı falan. Yarısı da değil. Çeyreği falan ya. Çeyrekten de hatta daha şey. Şu kadar bir yer. Yani bunu tam anlamıyla yaptıklarında düşünülemez bir hal alıyor. Ama Türkiye'yi komple yapmaları zaten bence imkansız. Yani yapamazlar, böyle bir şeyin altına da giremezler. Böyle bir Onlar için risk yani. Neden risk? Sadece sırf Türkiye'ye ayrı çalışmaları lazım. Türkiye'nin devamını. Bugün başlasalar herhalde üç beş senede tamamlarlar.
Soldan devam edin.
D L C bile yapsalar. Genelde harita D L C'leri bir yılda falan çıkıyor ortalama. O da küçük normal ölçekli yani, başka ülkelerden bahsediyorum. Keşke yapılsa. Bak müthiş olur. Çok güzel olur, efsane olur ama hani yapamazlar, yapmazlar. Orayı dedim ya, onlar için çok büyük bir kazanç kapısı da olabilir ama gene de o kadar riske girip de uğraşmazlar yani. Çünkü düşünsene o kadar büyük bir D L C yapmaya girdiğinde her şeyden vazgeçecek bir anda. Çünkü bir tek ona yoğunlaşmak zorunda kalacak firma. Çok büyük bir proje olacak. Bu sefer diğer harita D L C'lerine yoğunlaşamayacak. Ya ona uğraşacağı zaman da üç tane harita D L C çıkartabilir bu arada. Hangisi daha karlı diye düşünürseniz firma gözünde tabii ki üç tane olanı çıkarmak. Bu harita D L C'leri sayesinde işte o ülkenin oyuncuların da oyuna çekiyor mesela, oynamayan oyuncuların. Bu da bir pazarlama taktiği adamlar için. Mesela Yunanistan'ı yaptı. Ne oldu? Çok basit. Bak hemen yaptı verdi. Çok güzel yapmışlar. Basit bir olay değil aslında bak bu. Ama Türkiye'ye ayrı bir boyutta uğraşması lazım. İşte o yüzden ne yaptı? üç tane yaptı verdi bize. Keşke öyle bir şey olsa yani. Bir gün dese ki duyursalar işte Türkiye'yi komple yapıyoruz. İşte seksen bir tane iliyle.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
En azından. O bile bizim için mucize olur.
Sağa dönün.
Gerçekten mucize olur yani. O bile bizim için bir mucize niteliği taşır. Ama yani bunu yapacaklarını zannetmiyorum. Zor. Hep bütün Türk oyuncular bunu istiyor yani. Öyle değil mi yani, siz de hani ha, bana hak vereceksiniz muhtemelen yani. Siz de yazacaksınız yorumlara. Keşke olsa falan diye. Ne oluyor ulan? Ne oldu şimdi ya? Abi takmadım ki ben onu oraya. Ne, ne oldu şimdi?
Abi mecburum seni ezmeye, kusura bakma yani. De ben bu tırı takmadım ya. Bu nasıl takıldı? Bak şu, şurada nasıl takıldı koca yolda yani, onu anlayamadım. Böyle konuşurken konuşurken birden ansızın böyle takılıyor ya. Garip geliyor ki böyle. Ya dedim ya hani bu şeyde videoda bilerek kısa seçtim. Yolculuğu. Uzun da seçilebilir de yani bugün gerçekten uzun yolculuk kaldıramayacağım. Ya bak bu bayrak geçen de aynısını yaptı bak. Bak bunu ben böyle koyuyorum. Bu kendi kendine camın orada değişik değişik hareketler yapmaya başlıyor. Kaldıracağım bu bayrağı ya. Güzel diyoruz, kabin aksesuarı diyoruz, koyuyoruz. Böyle garip garip hareketlere başlıyor ya. Bak yine takıldı. Neye takıldıysa havada dans edip duruyor bak. Ey Allah'ım ya. Bayrak kafayı yedi kendi kendine arkadaş ya. Ha, Tekirdağ'a da gelmişiz. Kaldıracağım diye bir daha takmayacağım bu bayrağı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Garip garip hareketler yapıyor ya bayrak. Anlam veremedim yani. Yani velhasıl kelam yolculuğu bilerek bu şekilde kısa olmasını istedim. Yayında vesaire zaten uzun yolculuk yapıyoruz. Yine yayınlarımız devam edecek, E T S yayınlarımız.
Soldan devam edin.
Ya belki bir gün hani gerçekten bu konuştuğumuz muhabbet gerçekleşir ve Türkiye'nin kalan şehirleri gelir. Umarım böyle bir şey olur. Çok da güzel olur bizler için yani. Bunun olmasını hepimiz isteriz. Ya niye tribe giriyorsun kendi kendine kamyon? Şuradan geçeceğiz gideceğiz, sen niye şey yapıyorsun, acil fren devreye sokuyorsun?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, Baltrak Lojistik'e geldik.
Yolculuğumuz sona erdi.
Hemen dorsemizi şuraya park edelim ve bitirelim. Evet, yükümüzü teslim ediyoruz. Evet, İstanbul'dan Tekirdağ'a ufaktan bir seferimizi yaptık. Evet, bu bölüm burada bitirelim. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.